Bu arkadaşlarımız mağdur edilmiştir. Buradan Sayın Osman Şimşek'e sesleniyorum.
Türk Eğitim Sen Hatay İkinoğlu Şube Başkanı Ahmet Akça yeni eğitim sisteminin çilesinin bitmediğini belirtti. Akça, Milli Eğitim Bakanlığı'nın 4+4+4 sisteminde hiç kimsenin mağdur olmayacağını ifade etmesine rağmen Türkiye genelinde 30 bin öğretmenin alan değişikliği konusunda mağdur edildiğini savundu.
Milli Eğitim Bakanımız 4+4+4'ten dolayı mağdur kimse bırakmayacağım demişti. Böyle bir sözü vardı, kamuoyuna açıklamıştı. Ancak 4+4+4'ün uygulandığı ilk etapta 30 bin sınıf öğretmeni norm fazlası durumuna düşürüldü.
Sendika binasında düzenlediği basın toplantısında kamuoyunda 4+4+4 olarak bilinen yeni eğitim sisteminin problemleri de beraberinde getirdiğini ifade eden Türk Eğitim Sen Hatay İkinoğlu Şube Başkanı Ahmet Akça, Hatay'da ilkokul ve ortaokulun birlikte aynı binada ve tek müdürlük altında devam eden okulların sınıf öğretmeni olan idarecileri alan değişikliği için müracaatta bulundu. Ancak Hatay Milli Eğitim Müdürü Osman Şimşek'in yanlış uygulamaları yüzünden başvurular iptal edilerek 41 yöneticimiz mağdur edildi şeklinde konuştu.
İskenderun ilçemizde 41 tane ikili eğitim yapan ilkokul ve ortaokul birlikte aynı binada müdürlüğü tek bir kişide bulunan okulların idarecilerini mağdur etti. Yani hem Erzin hem Dört Yolda hem İskenderun ilçemizde bu arkadaşlarımız mağdur oldular.
Hatay İl Milli Eğitim Müdürü Osman Şimşek ile bu durumu açıklamak ve yapılan yanlışı anlatmak üzere bir görüşme talep ettiklerinin de altını çizen Akça, yapılan görüşmede Şimşek bakanlığın talimatını uyguladığını belirtti. Buradan belirtmek istiyorum. Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Kahramanmaraş, Niğde, Isparta, Kayseri ve benzeri illerimiz neden yönetici olan arkadaşları yan alanlarına geçiş işlemini gerçekleştirdi? Yoksa bu illerimiz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmıyorlar mı? Hatay İl Milli Eğitim Müdürlüğü Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmamakta mıdır dedi.
Adana'da, Mersin'de, Osmaniye'de, Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta yakın çevre illerimizi sayıyoruz. Onlarca il bu işlemi gerçekleştirip arkadaşlarımızı ortaokulun müdürü yaparken niçin kendileri bunu yapmamıştır?
Türk Eğitim Sen Hatay İkinoğlu Şube Başkanı Ahmet Akça, Hatay Milli Eğitim Müdürü Osman Şimşek'in sorumluluktan kaçarak yöneticilerini yalnız bıraktığını belirtti ve yöneticilerin atanmaması olayında suçluların cezasız kalmaması gerektiğini de sözlerine ekledi.
Biz Sayın İl Milli Eğitim Müdürü'nü buradan seslenmek istiyorum. Vicdanınız rahat mı? Yöneticilerinize sahip çıkmadınız.